Selamlar arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Yeni bir video başlattım çünkü arkadaşlarım kışlık hazırlığı yapıyorum. Dün biliyorsunuz ki dolabımı temizledim. Biraz önce güzelce buzluğumu da temizledim arkadaşlar. Şöyle bir düzene soktum. Kapak kısmı değil ama aşağısı en azından bir düzene girdi. Üstte közlenmiş biber ve kırmızı biberim var. İkişer tane bir kere kalmıştı köye gideceğiz diye. Yengem onları közlemiş sağ olsun. Bana verdi geldiğimde. Altta da işte tavuktur, ettir, kaşardır. Bu et suyu, tavuk suyu. Tavuk suyu falan var arkadaşlar. Şu taraf hep tavuk ve çorbalık için ayırdığım sakatat tarzı şeyler işte. Kıyma var yani. Alt tarafta genelde et ve tavuk oldu. Üst tarafı da buzluğa atacağım şeyleri şimdi hazırlayacağım. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem yaparken siz de yanımda olun istiyorum. Şöyle arkadaşlar buzluktan köyden getirdiğim mısırlarım vardı. Onları çıkarttım. Şu an onları kaynamaya koyacağım. Ve patlıcan közlemeye başladım. Şurada közlenen patlıcanlarım var. Sonrasında burada da yine kapya biber ve patlıcanlarım var. Geçen sene arkadaşlar bu patlıcanları, köz biberleri, her şeyi karıştırmıştım ben. Yani daha doğrusu şöyle yapmıştım. Patlıcanla biberi karıştırmıştım. Sarımsaklamıştım falan ama o kahvaltıda çok gitmiyor açıkçası. Çünkü sarımsaklı olduğu için ağır geliyor arkadaşlar. Ben de öyle yapmamaya karar verdim bu sene. Şöyle yapacağım. Kapya biberlerden yarısını direkt tavuğun içine doğrayabilecek gibi, jülyen gibi keseceğim. Yarısını da közleyip koyacağım. Patlıcanları da direkt közleyeceğim. Zaten közlemeden patlıcanı başka türlü koyamam sanıyorum ki. Domatesleri de aynı şekilde yine sadece doğrayacağım arkadaşlar küp küp. Onları da sadece kesik olarak koyacağım aslında. Yani küp küp doğradığım halde buzdolabı poşetlerine koyup o şekilde sıralayacağım. Şöyle elimde armut domateslerim var. Küçük büyük. Kalanlarını da belki şey yaparım. Onlardan da domates sos yaparım belki ama benim şu an elimde domates sos var. O yüzden yapmam diye düşünüyorum. Yani bu şekilde bakacağım artık neler olacak, neler yapacağız. Burada da Leo'muz var. Tabii ki hiçbir yerde bizi yalnız bırakmıyor. Aşkım benim. Karıştırıyor. Poşetlerle oynamaya bayılıyor. Poşetleri yırtıyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Ay. <laughs> Hayır, ısırma elimi. Aşkım benim. Bu şekilde başlayalım istiyorum arkadaşlar. Çünkü başlayalım ki bitsin. Havada aşırı sıcak zaten şu an. Bir de ocak sürekli yanacak bugün gerçekten. Ben de yanacağım herhalde bugün. Şöyle mısırlarımı pişireceğim ki arkadaşlar buzluğumda da yer yok zaten. Yer de açıldı bunları çıkarınca. Buzluğumu da güzelce sildim, temizledim. Şöyle annemlere de veririm hem. Kendimiz de yeriz. Köyden getirdiğimiz şeyler. Köyden getirdiğimiz mısırlar şöyle oldu. Şimdi max seviyeye kadar su dolduracağım. Şöyle kabuklarından da üstlerine şöyle kapatayım.
Şimdi canlar ilk diyorum ki kırmızı biberleri yapayım. Şöyle kırmızı biberlerimden yarısını yıkayacağım. Sonra kurumaya koyacağım hepsini. Yıkamakla işe başlayalım arkadaşlarım. Şu kısma da bezler sereceğim arkadaşlar. Hatta sizi şöyle koyayım da her şeyi görün. Şuraya da bezler sereyim arkadaşlar. Onları koyacağım kurusun. Evet, kırmızı biberlerim bu kadar arkadaşlar. Ben geçen sene 6-7 paket yaptım arkadaşlar. Jülyen kesim olarak tavukların içine, sotenin içine doğramalı. Tam yetti yani, çok güzel oldu. Daha 7 bitti onlar. O yüzden bana çok fazla olmasına gerek yok. Biliyorsunuz ki zaten 2 kişiyiz şu anda. Fazlasıyla yetiyor yani her şey. Şimdi bunlar birazcık sularını salsın. Ben de doğramaya başlayacağım zaten ardından. Sonra patlıcanla domatesimize geçeriz. Bugün hepsi bitmeyebilir arkadaşlar. Çok yorucu bir iş. Geçen sene de tek başıma yaptığım için biliyorum. Bayağı bir bitmiştim yani o gün boyunca. Sırtım da daha bismillah ağrımaya başladı. Bu sebeple de birazcık hani günlere de yayabilirim. Yani 2 günde yapabilirim, bitirebilirim bunu. Şimdi başladık bakalım bismillah nereye kadar giderse. Şunlar kururken patlıcanları da yıkayıp köze atacağım. Kırmızı biberleri keserken en azından patlıcanlar da közlenmiş olsun. Yoksa çok uzun sürecek biliyorsunuz, söylemiştim. Birazdan kırmızı biberleri kesmeye başlarım. Onlar kesilirken patlıcanlar çok değil zaten. Onlar da közlenmiş olur. Ocağı kaplayacaktım folyoyla ama unuttum, aklıma gelmedi. Şimdi de sıcak, yani çıkarmam, kaplamam için soğumasını beklemem lazım falan. Ya da bir deneyeyim arkadaşlar onu da. Ocağı kapladım arkadaşlar bir gözünü ama zor oldu. Yandı elimin her yeri. Patlıcanları yıkamaya devam.
Bunları karıştırmayacağım arkadaşlar. Hepsini ayrı yapacağım. Karıştırmak istersem hepsini çıkartırım zaten. Çıkartırım, karıştırırım yani.
Arkadaşlarım kırmızı biberlerimden şöyle 5 tane kaldı. Paket olarak da Allah <laughs> sucuklar intihar ettim. Bunları da şöyle koyalım. Paket olarak da şöyle 6 paket yaptım. Şimdilik yeterli olur diye düşünüyorum. Olmazsa dediğim gibi arkadaşlar daha kırmızı biber uygun fiyata bulursam alırım. Eklerim buraya. Zaten güzel bir şekilde düzenlediğim ve yerde açtığım için şu anda yerde var. Sonrasında patlıcanlarımı da şöyle közlüyorum. 4 tanesi falan közlendi. Biraz uzun sürüyor tabii ki. Ama bu közmatikten gerçekten çok memnunum. Size geçen sene de söylemiştim. Kesinlikle alın bu közmatikten arkadaşlar. Ben çok çok memnunum. Şöyle ışığı da açayım. Şunu yeni koydum gördüğünüz gibi. Tam bir köz tadı var yani. Hani mangal gibi köz yapamasanız da arkadaşlar köz tadı geliyor. Bu közmatikten gerçekten çok çok memnunum. Bunların çoğu olmuş. Bir tık daha dursun bir iki dakika. Alacağım. Yani böyle devam ediyorum. Daha bayağı bir patlıcan var. Üçer üçer koysam şöyle 2-3 pat daha gidecek arkadaşlar. Şunlar küçük zaten, belki araya sıkıştırırım. Kırmızı biberlerim ve patlıcanlarım böylelikle bitmiş olacak. Sonradan kırmızı biberlerimi de közleyeceğim. 5 tanesi de köz olarak dursun. Yani öylesine dursun şimdi arkadaşlar. Bakacağım ne yapacağıma. Ben sote daha çok yaptığım için soteye daha çok yer ayırdım. Böyle karışık salata olarak yapıyorum bazen. Patlıcan ve közlenmiş biberleri karışık salata olarak yapıyorum. Söğüş salatası mı deniyordu galiba, ona söğüş deniyordu. Salatadan yaptığım zamanlarda sadece bunları kullanıyorum. Bir de kahvaltıda bazen çıkarıyorum, yiyorum. Bakacağım arkadaşlar. Daha bulursam bir tık daha közlemek için alırım tabii ki. Şimdi kahve molası verdim. Kahve içeceğim. Gerçekten yoruldum. Sırtımda ağrıdı. Zaten köz ağır sürdüğü için, hızlı bitmediği için şöyle kendime bir kahve yapayım. Vallahi arkadaşlarım yoruldum. A101'de de indirim varmış şekerde. Ben bu videoyu paylaştığımda tabii çoktan bitmiş olacak ama şöyle kristal şeker A101'de indirimdeydi. 2 tane kalmış bizim burada. Hatta çoğu yerde bitmiştir diye düşünüyorum. Çünkü çok hızlı bitiyor şeker falan. Gittim şeker aldım geldim. Son ikisini ben aldım. Kalmadı. <laughs> Bir 10 dakika 15 dakika oturayım.
Canlarım, kışlıklarımdan bir kısmını bitirdim. Hatta burayı dağıtmışım bile <laughs> hemen. Size göstermeden demin yiyecek bir şeyler aradım da yemek yapmak için.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada patlıcanlarım var. Köz patlıcan, köz biber. Üstüne de direkt yengem közlediği biberleri koydum. Burada biber kısmı oldu. Bunlar da kapya biberler. Hani direkt sotelik olarak kestiğim biberler. Bu limonlar da arkadaşlar limonata yapıyordum. Normalde bir limon bir portakaldan. Ama şimdi bir tane portakal kalmış. Arkada buldum onu da. Burada da bir tane varmış. Bunlarla da yaparım çünkü Hakan her yemekte içecek istiyor. O yüzden limonla portakalı hep koyuyordum. Gerçi zaten kış geliyor. Şimdi bir ara bıraktık limonata yapmayı. Ben her gün yapıyordum. Ramazanlarda falan da hep yaparım biliyorsunuz. Bir ara bıraktık arkadaşlar. Sonra da kaldı öyle. Şurada da izler oldu. O yukarısını sildim de arkadaşlar. Buzdolabının üstünü falan sildim. Çağrı Market'te indirim vardı şekerlerde. 5 kilosu 88 liraya mı 87 liraya mı ne geliyormuş. Hakan 2 tane 3 tane şeker aldı. Onları oraya koydum. Koyarken o üstünü falan da temizledim. Temizlerken de bezin suları akmış şöyle. Neyse. Burasını da toparladım arkadaşlar. Bütün kullandığım şeyleri de yıkadım güzelce. Kurumaya bıraktım. Şimdi kahvemi yaptım. Sadece domateslerim kaldı bu arada. Onları da dolaba koyacağım. Artık onları da yarın yaparım. Çünkü bugün yapamam. Şurasının karışıklığı peki. <laughs> Çamaşırlarım vardı arkadaşlar. Tam çamaşırlarımı yıkadığım gün yağmur yağdı. Yağmur yağdı. Hem de aşırı derecede yağdı. Dinmedi de. Ben de içeri astım mecburen. O yüzden onlar da burada kaldı. Cam falan açık olduğu için sürekli camın önüne koyuyorum. Kış olunca mecbur böyle yapacağız yani. Ben de şimdi kahvemi içmeye geçeyim. Daha sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlarım selamlar, bugün yeni bir gün. Ben şimdi şöyle hazırlandım. Bu Trendyol'dan aldığım yine bluzu giydim. Birazcık kırışık ama. Hakan'ın işi vardı Florya ve Bakırköy'de. O şu anda orada arkadaşlar. Ben de gidiyorum yanına. Belki dolaşırız, bir kahvaltı yaparız falan diye düşündük. Hazırlandım ve çıkıyorum. Arkadaşlar böyle züccaciye gibi bir yere geldik. Yağdanlığımın altı kırılmıştı. Bu çok iyi ya. Tam yağdanlık için bir ürün gibi. 17,5 liraymış, hem de uygun. Şöyle kahve yanı su bardakları var. Böyle. Şöyle kahve fincanları var. Aslında kahve yanı su bardağı almak istiyorum ama biraz pahalı geldi. Yani 90 lira kahve yanı su bardağı için çok bence. Şöyle. Ve gold detaylı almak istiyorum. Ama sadece gold detaylı bu var. Üst katı da var arkadaşlar. Böyle iç çamaşırı falan yeri. Şöyle terlikler varmış mesela, ev terlikleri. Şöyle. Ama hiçbir şey yok. Yani güzel bir şey yok. Pijamalar falan var.
Aşağıda daha çok mutfak ürünleri var. Şöyle atletler falan var. Küçücük bir kutu 50 TL. <laughs> Çıkıyoruz. Arkadaşlar hemen yeni tabağımı <laughs> yerine yerleştirdim. Şöyle eskisi şeydi, mermer desen gibi bir şeydi. Yani çok da aslında farklı değil. Sadece bu ufak benekleri falan var. Ufak siyah. Sadece 14 TL'ydi bu arada. Çağrı Market'te baktık biz dün. Orada 35 lira falandı. Şöyle bir tabak. Ama bunu ben 15 liraya aldım. 14 liraya aldım hatta. Bayağı iyiydi. Uygunlu fiyatı. Hatta size orada gösterdim arkadaşlar. Şu arası böyle ayrık olan da vardı. Böyle duracaktı yani. Ama o tabak yamuktu. Tabağa koyuyorsunuz şöyle duruyor. O yüzden onu almadık. Çünkü burada yağlar falan kayar mayar bir şey olur diye yağ temizlemeyelim bir de sürekli. Altı gri diye çok belli olmuyor. Yeterli durdu bence. Burada da balım ve zencefilim var arkadaşlar. Geçen günlerde yine biraz hasta gibiydim. O yüzden ada çayı, zencefil, bal biliyorsunuz benim vazgeçilmez üçlüm. Ada çayı, ıhlamur falan her şey. Böyle bitki çaylarını hep zencefille bal da koyarım. Boğazıma iyi geliyor. Ben ne zaman hasta olsam boğazım hemen şişer. Bunlar bayağı iyi geliyor bana. Her hastalığımda kullanıyorum. Onlar da burada kalmış. Çok şükür öksürüm falan geçti. Öksürüyorum bazen. Çok sarıyor beni öksürük. Ama boğazım gıdıklanıyor. Hasta olacağımı anlıyorum yani. Neyse bunu göstereyim dedim arkadaşlar. Yağdanlıklarım da boştu. Onları da doldurdum. Şimdi birazcık mutfağımda dağınıklık var. Şuralarda <laughs> kahve fincanlarımız var. Şöyle demin kardeşim falan geldi, kahve içtik. Onları toparlayacağım. Biz dışarıdan geldik biliyorsunuz. Yağ dökmüştüm ya. Şişem de çöpe gidecek. Bu şekilde buraların toparlanacak. Bulaşıkları yerlerine koyacağım falan. Yani başka işim yok şu an burada. Bir de ocak çok kirli. Onu temizleyeceğim. Bakın. <laughs> Başka da işim yok şu anlık. Arkadaşlar şimdi yenilerinden birini sereceğim. Merak ettim nasıl duracak.
Nasıl oldu arkadaşlar? Ben bayağı beğendim. Hakan'ın yastığı <laughs> yamuk duruyor. Nasıl oldu arkadaşlar? Ben bayağı beğendim. Şöyle bakın. Bayağı güzel durdu. Farklı bir renk olunca böyle <laughs> benim gözüme bayağı güzel geldi açıkçası. Beğendim. Zaten siyah da aldım. Siyahın üstüne de beyaz olan yatak örtüsünü koyacağım. Bu şekilde bence gayet güzel durdu. Fiyatları da şu anki fiyatlara göre gayet normal arkadaşlar. Çok ucuz diyemem ama normal bence. Bayağı bir uzun süre zaten gider bana bunlar. Bir siyah aldım, bir beyaz. İki tane beyazım var şu an, bir siyah. Bordoyu da kullanıyorum arada. Diğer çiçekli olanı falan açıkçası hiç kullanmıyorum. 3-4 tane olursa zaten 4-5 günde, haftada bir kere değiştirmede 4 tane gayet yeterli olur. Bir tanesini temizleyip yıkayıp koyduğumda, kuruduğumda diğeri hazır olmuş olur. Şu anda değil ama bir iki model daha alırım arkadaşlar. Beyaz içeren, daha böyle beyaz ağırlıklı iki model daha alırım. Şu anda değil ama yani tabii. Bir üzerinden şöyle bir 5-6 ay falan geçsin. Bakalım ondan sonra alırız. Şu anda aciliyeti yok.
Size şurayı göstermek istedim. Nevresim takımları bölümüne yeni bir düzen getirdim. Şu siyah nevresim takımı bordo. Bu çiçekli dediğim işte Madame Coco'dan olan. Bu da saks mavi olan. Nevresim takımlarımı takımların her şeyi içinde olarak buraya koydum. Direkt buradan alıp çarşafı da içinde, işte yastık kılıfı falan da içinde, her şey içlerinde. Direkt alıp sermek için buraya yerleştirdim. Yan tarafa da fazla olan mesela şu pike takımının yastıkları. Pike takımının yastıklarını buraya koydum. Fazla yastıklarımı koydum. Burada yorgan takımı oluyor ya kış için. Onun yastıkları var. Şurada fazla aldığım yastıklar, yastık kılıfları vardı. Onları da buraya koydum. Arkaya da diğer kullanacağım yatak örtüsünü koydum. Ve onun altında da yine yedek çarşaflarım var. Lastikli. Bu şekilde yeni bir düzen getirdim gardırobuma.
Arkadaşlarım selamlar, bugün yeni bir gün. Biliyorsunuz geçen günlerde gebelik testi yapmıştım arkadaşlar ve test saçma sapan bir şey çıkmıştı. Yani daha doğrusu hiçbir şey çıkmamıştı. Geçersiz olarak gözüküyordu. Ve onun arkasından ben gidip kan testi verdim. Sonrasında da kan testim çıktığında da sonuç negatif çıkmıştı. Fakat şöyle bir şey var. Onun üzerinden yine bir 4-5 gün geçti. Kan testinin üzerinden hala regli olmadım. Ben kan testi verdiğim ve negatif çıktığı gün hastaneden, yani kadın doğumdan randevu almıştım zaten bugüne. Şimdi doktora gittik ve geldik. Doktor ultrasonla falan baktı arkadaşlar. Dedi ki bazen rahimde kist oluyor ve kist nedeniyle test pozitif çıkabiliyor. O yüzden hani bir ultrasonla bir bakalım kist mi var, hani neden pozitif çıktı falan, niye öyle gözüktü falan diye. Baktı ama herhangi bir kist falan hiçbir şey gözükmüyor dedi. Yani şu anda hani bir sorun gözükmüyormuş. Ama şey dedi, eğer olmazsan işte daha regl henüz gelmezse bir hafta bir 10 gün daha bekle, olmadı ilaç yazarız dedi. Ve eve geldik. Eve geldiğimde yine Bu karnımda böyle bir regli ağrısı var. Zaten sancılı oluyor biliyorsunuz ki bu regli süreci. Bir ağrı var böyle. Bu 3-4 gündür falan devam eden bir ağrı. Ağrı devam ediyordu fakat böyle regli olmuyordum. Ve bugün <laughs> biraz önce doktordan geldiğimizde baktığımda regli olmuşum arkadaşlar. Yani test de negatifti. Yani hamilelik yok. Bunun da sonucunu bildirmek istedim. Artık bu videoyu da burada kapatacağım. Çünkü bayağı uzun bir video oldu gibi hissediyorum. <laughs> Bilmiyorum, bakacağım. Editlerken göreceğim artık. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.